Merhaba, bu ürünü almak ister misiniz?
Ha, yok sağ olun.
Almak ister misiniz?
Ne yapıyorsunuz beyefendi? İstemiyorum.
Almak ister misiniz?
Hayır. Beyefendi ne yapıyorsunuz siz?
Şiddetle öneriyorum. Nasıl? Beğendin mi koltuk takımını?
yirmi sekiz yıl boyunca namuslu durmam karşılığında bana oturma grubu takımı aldığın için teşekkür ederim hayatım.
beş yıl daha dişini sıkarsan T V ünitesi de yanında gelecek.
أحمد محسن.
Haber gençler, kadınlar hakkında neler biliyorsunuz bakalım?
Abi şimdi kadın yumurtlama öncesinde azgınlaşır. Doğacak yavrusunun güvende olması için de o dönemde daha erkeksi özellikleri ağır basan erkekleri ister abi. Kadın hipergamik bir yapıda olduğu için en değerli spermi ister ve hayatı boyunca bunun için çalışır. Bir de kadınlar konusunda her zaman atılgan ve alfa görünmelisin ki hipergamide üstte olabilesin abi. Düzgün bir postürle birlikte kadına ilk açılışta olabildiğince enerjik ve pozitif olmalısın ki senin yüksek değerli bir erkek olduğunu sansın abi.
Hmm, anladım gençler. <laughs> Hadi size hayırlı tıraşlar.
Merhabalar. Buralarda yeniyim de çevreyi de pek bilmiyorum. Birlikte takılıp gezsek olur mu acaba? Po- postürümüz düzgündü. Aynen aynen. Gayet erkeksi bir omurga şeklimiz vardı. İmajımızı bozmadık. Onu öyle tek başına bıraktık. Tam bir alfayız. Daha sigmayız. Asla kadınlara boyun eğmeyeceğiz. Asla. Ben hazır anısı tazeyken eve geçip bir patlatacağım. Ben de. Görüşürüz. Görüşürüz. Ahmetül Suri Hikmetani. Bana biraz iltifat eder misin?
Nasıl yapayım?
Senin için değerli olan bir şeyi bana benzet mesela.
Sen benim çekçek arabamdaki en değerli kartonumsun.
Ya!
Geçen oğlanı verdik, hayret ettim valla. Daha dün götü bezli çocuktu, şimdi evlendi, onun çocukları olacak. Vallahi vakit geçip gidiyor.
Hayat da zaten böylesine anlamlı ve hatıralardan silinmeyen anların toplamından oluşan, bilincin ve zamanın var ettiği bir tür evrensel kolaj değil midir zaten?
Değildir.
İşte arabesk müziğin kralı geldi. İşte halkın sanatçısı geldi. Halkın adamı. Seni çok seviyoruz abi. Sanatçı gibi sanatçı, adam gibi adamsın abi. Adam geldi adam. Abi bu arada bir şey soracaktım da ben.
Sor.
Şey, fakir ve eğitimsiz işçi sınıfının acılarını kaşıyarak zengin olmaya ve onların yaşadıklarını değiştirilmez gerçekler olduklarını ima edip isyan etmelerini önlemeye çalışmıyorsun değil mi abi?
Hayır. Seninki de soru mu kardeşim ya? Bu adam yapmaz öyle şeyler.
Pardon abi ben...
Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerle.
<laughs> Libidosal dürtüler toplumsal tabuları ve dogmaları kırma eğilimindedirler.
Kalkmışın dini imanı yoktur.